Selam. <laughs> Şimdi yeni bir video başlattım. Bu videoyu başlatmamın nedeni de benim sınavdan kaç gün oluyor? 4 gün önceki günümü, hani neler hissettiğimi, nasıl çalıştığımı ileride de kendime bir anı kalsın diye paylaşmak istedim. Şu anda gece saat 1.42 ödevlerimi yapıyorum. Ve ayın 26'sı, 29'unda sınav var. Hatta 3 günüm kalmış. <laughs> Ben YÖKDİL sınavına gireceğim. Ondan sonra da YDS sınavı var zaten. Bu yani YDS'ye girmeyi düşünüyorum. Bakalım. Yani bundan iyi bir puan alır mıyım almaz mıyım şu an bilmiyorum. Aslında birazcık şans işi. Yani bildiğim kelimeler çıkarsa denemeyi hallediyorum ama bilmediğim kelimeler çıktığında çok zorlanıyorum ve yanlışım çok fazla olabiliyor doğal olarak. Şimdi biz 5 gün boyunca kamp yapıyoruz. O yüzden bize her gün hoca bayağı taktik varsa onları veriyor. İşte yardımcı olmaya çalışıyor. Sorular çözüyor. Sorular nasıl çözülür bunları falan anlatıyor. Bir de materyal hazırlamışlar 100 sayfalık. Bunu çözüyoruz. Her gün bize oradan ödev veriyor falan. O şekilde ilerliyoruz. Sizinle görüşürüz. Bu kaç gün olur bilmiyorum. 2 gün falan muhtemelen video çekerim. Bir de yapmayı özlediğim şeylerden birisi kitap okumak. Kitap okumayı çok özledim. Hani böyle şey aralıksız böyle bir saat falan, 1,5, bir saat kitap okumayı çok özledim. Tunç geldi işte. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Onunla biraz konuştuk, vakit geçirdik. Benim için çok iyi oldu. Onun için daha da iyi <laughs> olmuştur diye düşünüyorum. Böyle şey, ya sevdiğiniz insanları özlemek çok güzel bir şey. Ama bu uzun olunca bazen iyi olmayabiliyor. Ama benim her şeyim. <laughs> Neyse, ödevime döneyim. Görüşürüz.
Niye would yapayım? Neden had verb 3 yapayım? Niye will yapayım? Neden will yapayım? Genelde yine always'te ya simple present'a giderim ya da have has verb 3'e giderim. Yani cümleye baktım. Siz şuna dikkat edin. Bu cümleye baktım. Sürekli imperatif var. Past tense var. O zaman Şuraya baktım. İçin diye çevirebilirsin to'yu. Yoksa to'nun hiçbir kuralı yok. Dünyada yaşayan yaşamak için. Form şekillendirdiler. Aşırı derecede kompleks ilişkiler.
Bugün biraz yoğun. Saat 3.30'da Ece Hoca ile başladık. O 6'da bitirecek. Sonrasında saat 7'de, bir saat sonra da Hakkı Hoca ile bir kampımız var. Bugün biraz uzun, yani ders için uzun soluklu bir gün olacak. Daha yemek yemedim. Saat 12.30'da falan uyandım. Sabah işte 4'e kadar falan test çözüyorum. Bu hafta bir hani böyle bir geçecek yani, yapacak bir şey yok. Şimdi ara verdik 15 dakika. Bir omlet falan yapacağım çünkü yemek yemedim. Uyanır uyanmaz böyle yemek yemiyorum. 2-3 saat sonra acıkıyorum. O şekilde. Şimdi omlet yapalım. Ablam da şey yapmış dün. Reyhan şerbeti yapmış. Tadı çok güzel. Tıpkı tadı şöyle. Akide şekeri yediniz mi bilmiyorum. Kırmızı bir şeker böyle sert, bayağı uzun süre yani emmeniz gerekiyor. Böyle bitmiyor o şeker. O şekerin tadıyla aynı. Yani tarçınlı içeceklerde çok sevmiyorum ama olsun. Şimdi gidelim omlet yapalım sizle. Bu da burada uyumuş. Ders bitti dediğim gibi 15 dakika oluyor. Şimdi diğer dersimizin başlamasına bir yarım saat var. Bir şey çözmek istemiyorum. Gerçekten çözmek istemiyorum. Çok sıkıldım. Bir tane kendime, bir tane ama iki değil, bir ice latte yaptım. İzliyorum. Tuğba izliyorum. Saat 6'da video atmış bugün. Yeni. Böyle izlediğim birkaç tane YouTuber var. Onların videolarına falan bakarım. O şekilde size dün aldığım silgiyi gösterdim mi? Şuna bakın. Adel'in Flamingo silgisi. Bunu sildikçe bu böyle sonuna kadar devam ediyor böyle. Güzel de siliyor, kötü silmiyor. Çocuk gibi gördüm, bunu aldım. Tüm silgilerimi kaldırdım ve şu an bunu kullanıyorum. Çocuk gibiyim gerçekten. Markete gidiyorum. Canım cips ve filtre kahve istedi. Dersin başlamasına 20 dakika var. Birazcık ileri bir tarihe almışlar. Ay ileri tarih ne ya? İleri bir saate almışlar. Böyle tutuyorum ki oturduğum yeri görmeyin. Arkadaşımın tarçınlı filtre kahve şeyi vardı, tarifi. Onu deneyeceğim.
Tünaydın demem daha doğru olur. Dün videoya devam edemedim. Çünkü dersi de dinleyemedim. Çok uzun süre derste kaldığım için çok bunaldığım zaman geçmiyor, anlayamıyorum. Dedim ki en iyisi kapatayım, kayıt olunca yarın izlerim dedim. Saat 9'a alarm kurdum. Gece dön dön uyuyamadım. Onun için 12'de uyandım. Yatakta biraz oyalandıktan sonra banyoya girdim. Yaz geceleri çok fazla terliyorum uyurken. Yani kapının açık uyunması da bir fayda etmiyor. Neyse, şimdi bir filtre kahve hazırlayacağım. Dün dedim arkadaşımın o tarçınlı şeyi. Tadını tam çok mu yansıyor arkası? Tadını tam tutturdum.
Şu kenardaki kısmını kırıyoruz. Sonra bunu böyle açıp taraflarını da şu şekilde. Şunu açıyorum. Çok düz klasik bir filtre kahve makinesi. Filtre kahve makinesi. Buna iki kupalık kadar su dolduruyorum. Şurada filtre kahve büyük alıyorum. Şöyle bir ölçü kaşığıyla. Yani biraz içine ekleyeyim. Aynen pek inanmıyorum. Bunu ölçü kaşığı bu. Bunlar böyle bir buçuk. Çok acı olsun istemiyorum. Şimdi böyle bir çay kaşığı ucuyla buna koyacağım. Normalde suyunu denemedikten sonra çok tarçın için altına. Böyle olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde demlensin.
Başlamadan önce, yani denemeye başlamadan önce yemek yiyip bir 15-20 dakika dizi izleyeceğim. Bu eski dizileri izliyorum. Böyle eski teenager dizileri, bana böyle bir şey düşündürtmeyecek olan dizilerden. Şimdi omlet yapacağım. Yanına da zeytin falan. Ardından devam ederim. Sizinle de bugünü tamamlamış oluruz belki. Şimdi başlıyorum denemeye. Yaklaşık, yani normalde 3 saat ama soruların zorluk derecesine göre değişiyor. Bazen 2,5 saatte de bitirebiliyorum. Şimdi ona başlayacağım. Kahvemi falan aldım. Her şeyim hazır. Tuvalete falan da gittim. <laughs> En azından bu sefer bitene kadar kalkmak istemiyorum.
Ya bu kullanım ifadesi çok yanlış olmalı.
Kahve çekirdekleri
Ediyor ama karnım çok acıktı mecbur. Böyle ablam yemek hazırlamış. Onu aldım geldim.
Şimdi şarkımızı açalım. Demir almak kısa. Evet. Evet.
Bugün sınavdan bir önceki gün, yani 28'i bugün ayın. Saat 9. Kelime tekrarı biraz yapasım var. Benim şöyle bir kelime defterim vardı. Çok eski, böyle lisedeyken aldığım bir defterimde. Dedim ki bunu böyle kelime defteri falan yapayım. Bu şekilde bir sürü kelime yazıyor bunda. Bunu bir böyle okuyayım diye düşünüyorum ama bize şey attılar. Bir liste. İşte YÖKDİL'de şıklarda çıkan şeylere attılar. Böyle mi daha iyi? Sanırım böyle daha iyi. Onu attılar. Oradan bakacağım. Sınavdan bir gün sonrasındayız şu anda. Saat 6 ve ben günün ilk kahvesini içiyorum. Bugün benim için çok önemli bir gün. Çok fazla önemli bir gün. Hani evet, sınavdan sonra hani kapanışı bu şekilde yapmak istedim. Muhtemelen bu birazcık uzun bir vlog oldu ama ben bunu bayağı kırpmışımdır diye düşünüyorum şu anda. Çok zorlu bir süreç geçirdim. Hani böyle yapmanız gereken milyon tane şey vardır. Yapamamışsınızdır, yapmak istememişsinizdir. Ülkede çok kötü olaylar olmuştur vesaire. Buna rağmen çok çalışmaya çabalamışsınızdır vesaire. Zamana denk gelmek evet çoğumuz için çok üzücü. Ama yapacak hiçbir şey yok. Yani elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışmaya devam etmemiz gerek. Sınav güzeldi. Şimdi şöyle güzeldi. Fen ve sağlık zormuş. Sosyal bana şimdi kolay geldi. Genellikle benim için zor geçen sınavlarda böyle zor geçti dediğimde iyi puanlar alıyorum. Güzel geçti dediğimde kötü puanlar alıyorum. Ama hayatımda ilk defa iki tane İngilizce sınavına girdim kendimi denemek amaçlı. Buna da bir kurs vasıtasıyla çalışıp öyle girdim. Bir şeylerin tekniğini ya da o soruların nasıl çözülmesi gerektiğini bildiğinizde hayat daha kolay oluyor. Ve Bu sefer hani normalde böyle paragrafları anlamazdım. Böyle en azından şıklara birazcık yoğunlaşabiliyordum. Bu sefer paragrafları anladım. Birazcık şıklar arasında çok kaldım. Twitter'dan da falan baktım. Çoğu arkadaşım da şıklar arasında çok fazla kalmış. Normalde şimdi hani iki şıkka indirebiliyorduk. Bu sefer 3-4 şık arasında çok gittim geldim gibisinden yorumlar vardı. Ama umarım herkes dilediği puanı alır ve dilediği yere girmeye hak kazanır diyorum. Bakalım açıklandığında göreceğiz. Umarım istediğim puanı, yani hani böyle çok übersonik bir hayalim bir şeyim yok. Hani böyle 100 alayım 90 alayım gibi ama istediğim puanı umarım alırım. Arkadaşlarım da alır umarım. Öyle. Bugünün diğer bir önemi ise şu. Daha dün bir kitap evine gittim. Kitap evi değil, hatta sahafa gittim. Bizim evim burada bir sahaf var. Paylaşırım. Şuraya adını falan yazarım, bakarsınız. Hayalim olan gerçekten şimdi satranç ile ilgili yazılmış 3 önemli kitap var. Hani böyle şey bilimsel bir kitap değil, roman. Bir zaten Vezir Gambit'i, yani Queen Gambit. Zaten bunun dizisi falan oldu. Yani halbuki bu adam bu kitabı, yani mesela adam 1928'de falan doğuyor. Anladınız mı? Hani kitap çok eskiden beri var ama bizlerin haberi yok. Yani böyle vesaireden haberimizin olmaması beni çok üzdü. Yani dizisi çıktığı an kitabını araştırdım. Kitabı Türkçe'ye çevrilmedi. Sonrasında dizi çıktıktan sonra umarım çevrilir, biz de böyle bir kitabı okuruz umarım diye. Çünkü bir gün işte ben böyle dururken bir baktım İthaki Yayınları çıkarmış. Sadece beni bu kitapta rahatsız eden şey hani kitabın kapağında dizinin afişinin olması. Tabii ki bu bir satış tekniği. Ama onun dışında beni rahatsız eden bir şey yok. Kitabın çevirmeni Kerem Sanatel güzel çevirmiş. Çok güzel. Yani bunun üzerine de bir videosu vardı hani çeviri yaparken falan. Yani aklıma gerçekten benim müthiş bir soruyu taktı kafama. Şeyde Bartın'daki sahaftan da şey, bu dergiyi alamamıştım ama oradan aldım. Şey masa. Bu çevirmen Kerem Sanatel'in bir yazısı vardı. O da mesela bunu düşünmüş. Mesela onlar vezire her yerde queen denirken Türkiye'de neden biz queen'e, kraliçeye vezir diyoruz? <laughs> Bunu araştıracağım. Mutlaka bir sebebi vardır ki sebebini az çok tahmin edebiliyoruz. Ama bunu bir araştıracağım. Neyse.
Zweig'in satranç kitabı. Şimdi 3 tanesi bunların önemlidir. Sonunda ben de üçüncüsünü aldım bugün. Üçüncüsünü bugün aldım. Vladimir Nabokov, Lujin Savunması. Sarıldım ya kitaba, böyle sarıldım. Yani bu kitabı çok istiyordum. Hani baskısı yok. Hani basmıyor sanırım artık iletişim bunu. Niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Çoğu yerde bugünüm buna ayırıyorum. Yani bugün okuyabildiğim kadar, gittiği kadar yani gerekirse bitireceğim, bu kitabı okuyacağım. Bir de yanına bir tane daha kitap aldım. Çünkü sınav bitti ve ben bir haftamı falan böyle kitaplara ayırmak istediğim için. Bir de din ve felsefe üzerine bir önemli bir kaynak aldım. Bertrand Russell'ın Din ile Bilim kitabını aldım. Arkadaşımda da varmış ve çok önemli ve çok güzel bir kitap olduğunu söyledi. Bu yani bana muhtemelen bayağı bir şey katacak bir kitap. O yüzden bunu aldım. Bunu da 10 liraya aldım. Öyle. Yani bu filtre kahvemi demledim ben. Şimdi bu kitabı bir bantlayacağım. Şu uçlarını falan bantlıyorum. Öyle başlayacağım. Başım çok ağrıyordu. Bir hap falan yuttum. Öyle. Bu videoyu izlediyseniz teşekkür ederim. Bu süreci ben çekmek istedim. Hani sınavdan önce veya hani sınavdan sonraki hissiyatım falan. Öyle bir anı kalsın istedim. Eğer siz de satranca ilginiz varsa benim gibi ve hani böyle bu tarz romanlardan hoşlanabileceğinizi düşünüyorsanız dediğim gibi Stefan Zweig, Satranç, Walter Tevis, Vezir Gambiti ve Vladimir Nabokov, Lujin Savunması kitabı çok önemli. Bu üç kitaba göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.